Dilara Nagiyeva, Bakü'den Azerbaycan'dan katıldı <laughs> efendim, kıymetli hanımefendi. Lütfen sizi tanıyabilir miyiz? Kısaca kendinizden söz eder misiniz efendim? Cümlen. Evet. <laughs> ben Ben Demire Tarık felsefe doktoruyum. Tamam. Biliyorsunuz hayriyeçisi Ağam Ağam Usta Nagyeva Tarihçi olarak babam hakkında 9 kitap yazmışım. Maşallah. Ve bir Hemen o senede filmlerden birinde size e, takdim etmişim. Türkiye'de evet. ettiği, hakkında. çok güzel. İnşallah onu biz törenimizde de konuklarımıza izleteceğiz onu tanıtmaya çalışacağız. Peki biraz e, atanızdan bahseder misiniz? Neler yapmıştır Azerbaycan'da Türk dostlarınız öğrensin diye? Babam xeyirə çıxıb adam göndərib öz hesabına kərbəllədə dəfn olmağa. Bu bir çox böyük proses idi. Ağrı idi. Evet. Çox pul verib yatum xanalar tikdiribdi. E, deməli ki, yataxxanalar tikdirib e, əsaslar üçün yataxana ilk olaraq babam tikibdi. Çünki qızların həyasını qorumaq üçün tələfə üçün o məqsəddə yataxana tikdirib onlar üçün. binalar günleri dört büyük, büyük hastakana tiktir. Yani 1900. yıldan 1913. yıldan tikilen hastakanalar dört büyük ne hangi hastakana bu yönde faaliyet gösterir. Onlar hamısı benim babamın tikilisiydi. Esas sebebi ise onun oğlunun verem hastalığından yani tuberküloz deyilen bir hastalıktan vefat etmesi. Allah rahmet eylesin. Evet. Yani o cavanların Ölümünün kabağını alıbdı. Ve evet. 12 13 yüzyılda Rus Balkan Müharibesi dövründe o demeli Türkiye'de e, çok hayır yaşayacaklar edilmiş. Kızlar, e, kızlar cemiyetine demeli o 9000 yetim kanallara çok pul gönderi ve oradan Balkan Müharibesi'nden sonra gelen uşaqları yetimleri burada öz binasında cemiyetinde saklayıbdır. Yani pulsuz, parasız, temennasız ve bundan da Osmanlı devletinin müharbesi vaxtı o olmuş mescidlerin birinde yandırılmış Kur'an-ı Kerim'i satın alıp öz puluna alıp saklayıp ve müharbe kurtardıktan bittikten sonra Sultan V. Mehmet Reşad'a hediye edildi ve Sultan V. Mehmet Reşat onun o bütün xeyriyatçilerini ve bu Kur'an-ı Kerim'i alarak onu Osmanlı nişanla tertif edildi. Ben bütün varlığım da bu filmde göstermişim ki 30 dakikalık filmdi. filmde evet. Ama ben orada filmde çalışmışım gösterem ki yani Azerbaycan'dan Türkiye yani önceden yani 1900. yıldan 19. yüzyılın aharından ta bugün Evet yani, Allah rahmet eylesin baya bir emeği olmuş <laughs> hem Osmanlı çağında hem de diktiği hastaneler. <laughs> baktığı sahipsiz insanlar bu konuda bir vakıf kurdunuz değil mi efendim? Bir dernek kurdunuz. Azerbaycan'da. Şu anda o derneğin faaliyetleri devam ediyor sanırım. Siz derneğin başında mısınız? Geri hükümet teşkilatı. Evet. Evet. Öyle bir derneğiniz var. Halen devam ediyor değil mi Azerbaycan'da derneğiniz? Ses maalesef bazen gidiyor. Değil. Evet. Evet dinliyoruz sizi efendim. Geri hükümet teşkilatı. Ben orada faaliyet. Devam edin. Bunların e, e, yardımı esasında filmleri çekerim. Evet sizi tanıyoruz, basından da takip ediyoruz. Gerçekten Azerbaycan'ın en önemli ailelerinden birinin misyonunu taşıyorsunuz. Ve e, yılın yardımsever hanımefendisi seçildiniz, kadını seçildiniz. Sizi kutlarım Kaha okurları tarafından. Bu konuda da düşüncelerinizi biraz alabilir miyiz? Çünkü e, bağlantı çok zayıf. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Buyurun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ki bana vakti ayırmışsınız. Zaman ayırmışsınız. Beni orada davet ediyorsunuz. Bütün bunlara evet. göre ben bütün ümumilikten bütün Türkiye'ye teşekkürimi bildiririm de sizlere. Ben çalışacağım. Bundan da artık var mı Yaşım çok teşekkür ederim. Evet <laughs> size de sizin gibi bir ailede yakışan budur. Tabii ki e, daha iyilerini daha fazlasını yapmak için bu sizin şiarınız bunun farkındayız. Efendim her şey için çok teşekkür ederiz. Lütfen e, kendinize çok iyi bakın. Çok, çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Değerli izleyiciler Zakir Kaya ile hayata... çok sağ olun. Ben de sizin sağ mübarek günlerinizi tebrik ediyorum. Çok sağ olun hanımefendi. Çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz gene çok kıymetli sağ bir olun. kıymetli sağ bir ya. hanımefendi Dilara Nagiyeva sağ hanımefendi konuğumdu çok hayata dair, çok dair de. Çok Aslında çok mutluluk duydum. Sizlere de yaşam boyu mutluluklar diliyorum. Bir dahaki programda buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim. Sağ olun. Sağ...